Benimki ve Alperen'inkine göre çok daha iyi olmuş.
Dur Değdirme ama orayı.
Ben bilerek ben bilerek ikili yaptım.
Sen bir üfle. Altını da şey yap oğlum biraz o şu yanmamış.
Ne yapıyorsun Alperen?
Şurayı da
Hala sana yapıyorum.
Tamam.
Orayı piş.
Ben bunu sade aldım. Bari bu son kaldı. Ben de bunu sade yiyeyim.
40 tane yapmayın ya. Alperen 5 tane yaptı.
Halama yapıyorum oğlum.
Tam bunlardan yer o kadar da değil.
Belki yer mi? Arka
Bu ağrımaz.
Kanka ver sen ver.
Al Bunu kim pişirdi?
Elim hala ağrıyor ya.
Ağrır oğlum şeyi yanması.
Abi benlik şey ya.
Biliyorum onu.
Allah.
Benim, tele benim telefon burada bir yerde kaldı ama.
Ölüyorum.
Şu ucunu hafif yatıralım biraz.
Benim biraz daha suya tutacağım. Çok
Elini mi yakacak? Bak beni de yak.
Ben anne dondurma almaya derken abi sigaranın külünü burama düşürdü.
Bak senin iki dakikada yapamadığın şey.
Burası eridi.
Bende de oldu.
Burası az kalsın dayımınki yakmıştı
Ben ben de
Senin iki dakikada yapamadığın şeyi ben beş saniyede hallettim.
hatırlıyor musun dayım?
O maşallah.
Ver.
Oğlum tavuk niyetine köze atarım onu lan.
Alperen öldüreceğim bizi yeter artık.
Tavuğu pişirirken vallahi köze atarım.
Annemi öldürürsen ben de seni öldürürüm.
Bunları ben söyleyeyim. Bunlar şu şekilde.
Hepimizi öldürürüz.
O benim mi halam?
Ne?
O benim mi?
Alperen pişti.
Oğlum.
Alperen yeter artık yeter.
Ölüm, ölüm. Ver yeter. Pişti diyor, pişti diyor daha böyle ölüm, ölüm.
Öldürecek mi annemi?
Daha poşeti bile şiş diyor.
Öldür.